Çocuklarla konuşmak iyi geldi. Üzerimden yük kalktı.
Evet. Affetmek iyi gelir. İnsan da hafifletir affetmek.
Sen neden üzgünsün peki? Nefise, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Aslında benim biraz paraya ihtiyacım var.
Para mı? Ne için?
İşte öyle bir takım ihtiyaçları gidermek için.
Tamam, tamam. Kusura bakma. Öyle hesap sorar gibi oldu. Bir açıklama yapmak zorunda değilsin. Ne kadar lazım? 5000 yeter mi?
Tabii tabii. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Efendim Tuğba.
Heh, Muzaffer, eğer önemli olmasaydı gecenin bu vakti aramazdım gerçekten ama çok önemli.
Söyle Tuğba, ne var?
Ay Muzaffer ben çok kötüyüm. Bana bir tek sen yardım edebilirsin.
Tuğba uzatma. Niye kötüsün?
Bebeğin canı turşu çekti. Uyutmuyor beni.
Turşu mu? Beni niye arıyorsun peki? Turşucu muyum ben?
Şey var ya, sizin şirketin orada çok meşhur bir turşucu vardı hani. Onun bir kelek turşusu vardı. Sen işte onun sahibini tanıyordun ya. Acaba diyorum ki açtırsan mı orayı? Sen yaparsın, bir arasan açar dükkanı. Zaten bu saatte açık bir turşucu bulamam. Bulsam da hiçbiri o dükkandaki turşular kadar güzel değil.
Delirdin mi Tuğba? Bu saatte açar mı adam?
Açar. Açar Muzaffer, ben mi istiyorum? Bebek istiyor diyorum. Hasta doğar bebek, onu mu istiyorsun?
İyi tamam tamam. Fazıl'ı ararım.
Tamam, ne yap ne et? Lütfen Muzaffer, çok önemli. Bir şey yap, para ver, çok para ver, satın al gerekirse. Açtır orayı.
Peki Tuğba, ben de gelirim zaten. Yoldan ararım Fazıl'ı. Açtırırız bir şekilde.
Tamam, ay çok teşekkür ederim gerçekten. Çok teşekkür ederim. Ben oraya gideyim, orada buluşuruz o zaman, tamam mı?
Gidiyor musun sen?
Evet. Tuğba'nın canı turşu çekmiş. Hamile ya, aşeriyor. Sen hamile kalmadığın için bilmezsin tabii.
Fazıl halletseydi işte.
Bozuldun mu sen? Nefise. Biliyorsun Tuğba karnında benim çocuğumu taşıyor. Senden gizlim saklım yok. En başından beri.
Tabii tabii haklısın, kusura bakma.
Yani şimdi onu sokaklarda Fazıl'la, turşucuyla bir başına mı bırakayım? Hadi sen yat, ben gelirim.